Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, Volvo S60 yedek anahtar yaptık. Araç 2014 model. İkinci el olarak alınan aracın yedek anahtarı yoktu. Biz de kayıp olan anahtarı, verilmeyen anahtarı aracın sisteminden iptal edip yeni bir tane daha orijinal anahtar kodladık. Bakın şöyle. Şu bizim yapmış olduğumuz anahtar, anahtarlık takılı olmayan. Şöyle kumandasını test ediyorum. Kapı açık olduğu için kilitlemiyor. Kapatalım. Şöyle bir de araca start verelim. Ortalama 45 dakika içinde yeni anahtarınızı hazırlıyoruz. Kayıp anahtarları aracın sisteminden silip teslim ediyoruz sizlere. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de E5'e yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Sizin de Volvo anahtarına ihtiyacınız olursa ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Yaptığımız anahtarlar kaskoda, sigortada kesinlikle problem yaratmaz. Güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Kayıp anahtarlarınız silindiği için de riski de ortadan kaldırmış oluyoruz. Aynı zamanda anahtarlarınızın tamamını kaybettiğinizde, iki anahtarınız da kaybolduğunda araç başına gelip sıfırdan anahtar yapabiliyoruz. Tabii bunlar için ruhsat sahibi olmanız gerekir. İstanbul'daki müşterilerimiz için böyle bir hizmetimiz de var. Herkese iyi günler.